Evet, aramızda
Abi burada da Trabzon'un hakkında bir tane Rizeli geldi. Aziz benim kardeşim.
İlk defa da karşılaşıyorum. İsim nedir? Aziz Karali.
Aziz Karali abi. Aynı zamanda M H P Fatih ilçede de yönetimde. Hanımefendi de onun ortağı.
E, bana uyar.
Aramızda komünist var mı? Yok.
Bak Ali Kemal abi burada da rakip var, rakip.
O da şeyci, anahtarcı. Komünist, komünist. Şey gelmedi. Muzaffer abi yok, Muzaffer abi.
O yazlıkta yazlıkta.
Ha, zengin komünist.
Evet. Dün konuştuk, iyi.
Evet, bu akşam da meşhur Trabzon Talebe Yurdumuzdayız. Çok kıymetli üstadlarımız, sanatçılarımız, büyüklerimiz var. Trabzon'umuzu, Karadeniz'imizi her yerde layıkıyla temsil eden büyüklerimizle beraberiz.
Bu bilirsin değil mi?
İstanbul'a gelmişken Trabzon Talebe Yurdu'na uğramadan geçmek olmaz. Trabzon Talebe Yurdu dendiği zaman Trabzonlar ne olduğunu bilir, anlatmaya gerek kalmaz.
Böyle yapıyorsun ya. Bir de ırı ırı yapman